İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baryo. Bu videomuzda Salı günü oynanacak iki tane karşılaşmanın analizini yapacağız. Bu maçlardan bir tanesi tabii ki de Lille Fenerbahçe mücadelesi olacak. Fenerbahçe e, Lugano karşısında e, turu geçmişti. Şimdi Lille karşısında Avrupa'daki mücadelesine devam edecek. E, bu Fenerbahçe Lille maçı dışında yanında da tabii ki de Azerbaycan'dan takımımız olan Karabağ takımının maçını Ludogorets'le yapacağı maçın e, analizini yapacağız. Hafta sonunu gerçekten güzel bir şekilde e, tamamlamıştık. E, Cumartesi günü üçlü bir kombine önermiştik arkadaşlarımıza, sizlere. E, burada üçlü kombinemiz başarılı olmuştu. Galatasaray Beşiktaş maçını tekli bir şekilde önermiştik. iki üç gol tercihimiz vardı. Aslında maç beş sıfır bitti ama son iki gol artık uzatmalarda geldi. Çok da enteresan bir karşılaşma oldu. Tabii o maçı da değinmişken Beşiktaşlı arkadaşlarımız da kupadan dolayı e, kutluyorum. Güzel bir sezon başlangıcı yaptılar. Pazar günü ise bir şut e, tercihinde bulunmuştuk. Dörtlü bir şekilde orada da dört tahminimizin üç tanesi e, başarılı oldu. Gelmeyen tek karşılaşmamız Kopenhag Randers mücadelesi. O maçında iki buçuk üstü olmaması gerçekten mucize gibiydi. Randers on kişi kaldıktan sonra Kopenhag beraberliği yakaladı ancak e, Kopenhag kendi adına ikinci golü bulamayınca maç bir bir bitti. Bunun dışında Beijing e, Shenhua maçı vardı Çin Ligi'nde. O maç gerçekten canlıdan da çok güzel kazandırdı. Hem bir buçuk üstü dakika seksen civarı geldi. iki buçuk üstü ise doksan artı altta gelmişti. Bizim de short e, tercihimiz iki buçuk üstü. Young Boys maçı yine iki buçuk üst tercihimiz vardı. Oradan da e, kazanmıştık ve Kristiansund Lillestrøm maçında da iki buçuk üst tercihimiz kazanmıştı. Tekrar videoya gelecek olursak bu videoda iki tane maçın analizini yapacağız. E, tabii ki de sizlerin de destekleri çok önemli. Beğeniler konusunda, yorumlar konusunda sizlerden e, destekleri bekliyoruz. Maçları tabii candan da takip etmek çok kıymetli. Az önce de söyledim, mesela Çin maçı çok güzel bir şekilde kazandırdı. Diğer maçlarda aynı şekilde takip ettiğimiz zaman ortalama yüzde yetmiş seksen e, kazanmaya çalışıyoruz. Herkes hazırsa analiz e, kısmına geçelim. Öncelikle tabii Fenerbahçe e, Lille Fenerbahçe mücadelesiyle e, başlayacağım. Burada tabii e, Lille takımı iyi bir takım, iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Henüz daha hazırlık sürecinde e, Fransa Ligi ayın on altı on yedisi civarında e, başlayacak. Hazırlık maçları da biraz böyle keyifli geçti Lille takımının. İyi bir teknik adamları var. Bruno Genesio. Aslında biraz sistem takımı olduklarını söyleyebilirim. Maçta ayrıca şöyle bir şey var. Fransa'da tabii olimpiyatlar e, oynanıyor. Lille takımı kendi stadında oynayamayacak maçı. Başka bir statta e, Fransa'da oynayacaklar. Ayrıca maçın hake, e, hakemi de e, Birçok arkadaş hatırlayacaktır. Euro iki bin yirmi dörtte Türkiye Çekya maçı vardı. O maçta on yedi on sekiz tane sarı kart gösteren bir hakem vardı. E, Ruman hakem. Maçın hakemi de o hakem olacak. Yani enteresan bir karşılaşma olabilir. Fenerbahçe'nin tabii savunma zaafları devam ediyor. Lugano karşısında da e, ilk maçta da yine üç gol yedi. Birçok pozisyon verdi. Hücumdaki kaliteli oyuncularla e, biraz turu geçtiler. İşte Tadic, Dzeko olsun. İkinci maçta da Fenerbahçe'nin biraz zorlandığını gördük savunma anlamında. Yani daha derli toplu bir takım olsa Fenerbahçe'nin karşısında, yetenekli bir takım olsa Fenerbahçe için turun biraz sıkıntılı olabileceğini gördük Lugano karşısında. Ancak tabii bunun üstünden bir hafta geçmiş olacak. Biraz daha takım toparlanacaktır. Fred'in sakatlığı tabii çok önemli Fenerbahçe'de. Onun da eksikliği bu maçta tempo anlamında, orta sahadaki mücadele anlamında biraz yansıyacaktır. Bay, e, bahis tercihine gelecek olursak ben burada karşılıklı gol var bekliyorum. Maç e, bence Lille takımı bir tık daha böyle kazanmaya yakın. E, skor tahmini olarak da iki bir e, Lille galibiyeti var aklımda. Ana tercih olarak ama karşılıklı gol var. Güzel bir tercih. Fenerbahçe yine hücumda kaliteli oyuncularla en az bir gol, bir gol atacaktır. Lille takımı da rövanş maçını düşünerek kendi sahasında, e, kendi stadında olmasa bile kendi ülkesinde en az bir gol atmak isteyecektir. İki tane kaliteli takımın e, maçını izleyeceğiz. Böyle dengeli maç olur. Dediğim gibi ben kazanma konusunda biraz daha Lille bir tık daha yakınım. Yani yüzde elli beş kırk beş e, civarında bir, tak, bir tık daha Lille'e yakınım. E, skor tahminim iki bir Lille galibiyeti, ana tercihimiz burada. Kombinede karşılıklı gol var. E, ikinci maçımız e, Karabağ Ludogorets maçı olacak. Karabağ'ın gerçekten iç sahada çok iyi bir istatistiği var. Hem takım hem teknik direktörü hem tribün gerçekten e, acayip bir birliktelik içinde e, takım mücadele, özellikle Avrupa'da gerçekten geçtiğimiz sezonlarda da güzel sonuçlar aldılar. Geçtiğimiz haftaki maçı da ben takip etmiştim. İç sahada gerçekten çok tempolu oynayan, kendi kalibresine göre kaliteli bir kadro olduğunu söyleyelim. Tabii ki de maç biraz zorlu geçecektir. Ludogorets de e, Avrupa'nın tecrübe takımlarından bir tanesi ama biraz kötü başladılar. Çok iyi başladıklarını ben düşünmüyorum. Burada e, Karabağ ilk maçta kendi sahasında iki gol atmak isteyecektir. Atacağını da ben e, düşünüyorum. O yüzden burada e, Karabağ takım bir buçuk üstüne gittim. İsterseniz bunu da ikinci maç olarak değerlendirebilirsiniz. Toparlamak gerekirse ikili bir aslında bir e, kombine önerisi yapmış olduk. Burada Fenerbahçe, e, Lille Fenerbahçe mücadelesinde karşılıklı gol varı tercih ettik kombinede. E, ekstra olarak da e, Karabağ Ludogorets e, maçında burada Karabağ'ın takım bir buçuk üstünü tercih ettik. İkili kombinenizi değerlendirecek arkadaşlara e, bol şanslar.
Evet, videodaki maçları yararlı buluyorsanız sizlerin de yorum ve beğenileri çok önemli arkadaşlar. Maçları aynı zamanda Telegram'da da daha detaylı bir şekilde e, takip ettiğimiz için oraya da katılımınız e, önemli. Video desteklerinizi bekliyoruz. Hafta sonu e, gerçekten güzel sonuçlar elde ettik. Yine majör ligler başlıyor. Orada da yine güzel sonuçlar elde edeceğimizi ben e, düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Kanala abone olarak short kısmındaki videoları da kaçırmazsınız. Oraya da bakarsanız sizler için faydalı olabilir. Tabii ki der tahminin e, tutması e, mümkün değil ama yine güzel bir istatistik anlamında güzel bir ortalamada gidiyoruz. Değerli maçları e, analiz etmeye, değerli tercihleri sunmaya e, çalışıyorum açıkçası. O yüzden destekleriniz çok önemli. E, bir, e, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.